Merhaba dostlar. Arkadaşlar çok deli, psycho deli bir bonus hunt yapıyorum. Sadece 6 oyundan oluşuyor. İlk oyunumuz Zombie Train. Bu oyun Zeus vs Hades'in zombili versiyonu. Çok basit bir anlatımla. Şu an sadece Casibom'da var sanırım. Hala abi. Çarpan gelmedi. Galiba battık bundan. Bakayım. Vallahi battık galiba. İşte Zeus Hades var. Zeus Hades'in prensesli versiyonu var. Neydi lan o? Angel vs Sinner. 3 tane de Hacksaw'dan bunun muadili oyunları aldım abi. Böyle açılan çarpanlı oyunları ben seviyorum kardeşim. Yapacak bir şeyim yok yani. Bu da bizim fantezimiz yani. Ama bu oyundan battık. <laughs> Abi geçiyorum ben diğer oyuna. Allah kahretsin. Böyle bir şey yok. Unutun burayı. Abi şimdi geldim Angel vs Sinner'a. Bundan da 1800'lük aldım. Yani önceki oyunu gerçekten unutalım abi. Bu nedir ya? Keşke premium alsaydım diyeceğim de yok ya. Bundan da mı battık? Abi zaten birinden kazansam gerçi var ya, hayvan gibi para kazanırım diye düşünüyorum ama hayalim o yönde yani. Tek oyun versin yeter bana. Ama hepsinden de bu kadar kötü ödeme almayalım abi ya. Ayıptır, yazıktır be. Daha çarpan açamadık, çok güzel. Çarpan açılan oyunlardan bonus hunt yapıyoruz. Bir tane daha çarpan göremiyorum. Muhteşem değil mi ya? Geç abi geç. Abi çok güzel geldim. Zeus Hades God of War oyun. Allah dur kaydırdık. Abi dur kafa gitti, kaydırdık. Heh şöyle yaptım tamam. Abi burada da kazanamazsak gerçekten mahvolacağım artık ya. Hocam vallahi dayanamıyorum artık ya. Yeter be. Abi bu kadar kötü vermezsin abi 3 oyundan da. Ya sinirim bozuluyor oğlum. Ha bir tane Allah aşkına ya. Çarpan gördük sonunda ya. Vallahi şükürler olsun, bu nedir abi? Abi rekor kazancımızı aldık galiba. 181 lira muhteşem. Baba ben geçiyorum Hexav oyunlarını, bu nedir ya? Vallahi geç geç. Abi geldim Wanted Dead or Alive'da. Yani lanet olsun. Bari bundan kazandım. Bundan düel aldım. Gerçi geçen bunu yine oynamıştık Wanted Dead or Alive'da ama dayanamadım yine koydum vallahi ya. İnşallah kazanırım, ne diyeyim yani. Aa dur. Heh be kardeşim, açılan çarpan dedik, al sana açılan çarpan. Güzel ya, 300-500 lira buradan. Kaç para lan burası? Ne 300-500 lan? Oha burası 10, burası 2000 lira falan verdi ha. 2600 okey olur. Tırt. Para. Aa nasıl açılmadı lan o VS?
Enteresan. Abi ben buna kaç bastım ya? 2400'lük aldık galiba biz bundan. Evet doğru. Lan bundan kar etmiyorum ki şu anda ben. Aa dur, şimdi kar etme ihtimalimiz var. 20x al lütfen. Allah Allah oldu lan. Dur bakayım. 10x al. Olur. 7x de olur. Kaç para burası? Şurası önemli abi. 2000 lira. Okey. Güzel. Oo burası 1300 lira veriyormuş lan. Oo güzel güzel. Lan görüyor musun olayı? 3 tane şey. Oha buradan da verecek. İlk 3 oyunun parasını tek oyunda çıkardık baba. İşte Hacksaw kardeşim. Vallahi Hacksaw farkı ya. Ya yemin ediyorum. Diğerleri çöp ya. Diğerleri çöp ya. Gel kardeşim. Nazar değdirmeden ben senden kaçıyorum. Başka oyuna geçiyorum. Şimdi arkadaşlar bir diğer Hacksaw oyununa geldim. İnşallah bundan da patates olmayız. Slayers INC. Bundan 4 scatter'lısını aldım. Yine 2400. Bak ama bak Hacksaw'a daha çok güvendiğim nereden belli biliyor musun? Pragmatik'ten 1800 liralık aldım. Dur bir dakika. Yana doğru wild bölme falan muhabbeti vardı bunda. Bölmüyorum ya onu. Yapmadı vallahi. Neyse Hacksaw'lardan pahalı aldım. Pragmatiklerden ucuz aldım abi. Aa dur. Dur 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 dur. Show must go on. Evet. Aa bir tane güzel çarpan var. Gözünü seveyim. Ya kaç para verir ki burası acaba? Çarpanlar çok kötü ama yani 4 tane çarpan açtı. Oo. Kaç para lan? 3000 lira. Olur. Yani hayal kırıklığına uğramadım değil. Birazcık çıtır bir hayal kırıklığına uğradık abi. O bir gerçek. Ah be abim ya. Yalnız Hacksaw oyunları ne kadar iyi ya. Oha yok artık 50x'miş lan o. 4500 aldık buradan da. Abi var ya biz coşuyoruz ya. Kardeş biz vallahi coşuyoruz ya. Sen ne güzel bir detaysın ya. Oğlum bundan bir tane daha alalım mı? Gel best of bonus alalım bundan. Gel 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 gel. Aa dur basmam o kadar. 4400 olmaz. 3200 basayım. Dur. Dur best of bonus aldım lan şimdi. Premium, en premium bonusun best of'unu aldım ha. Üçünden birinden güzel bir şey kazanırsak direkt araziyiz abi. Az önce ben kaç para kazandım lan X olarak? Burası tırt. Hızlı oynayacağım burayı. Meraktan aldım ya. Hazır para geldi birazcık şımardım valla. Oğlum bir şey diyeceğim, hep böyle atma lan. Birazcık iyi at. Hadi Yiğido. Tamam bundan patladık ya, bunu geç. İlk bonus patlak. Ama iki şansımız daha var. Öyle düşüneceksin. Bonus antı parasını çıkardık, şaka gibi olay. Aa dur ne oldu lan? He böyle bölme var değil mi işte? Bak ben bunu kastediyordum az önce. Kaç param burası? Az para veriyor ya. Aa dur. Evet. Ah be abi. Kaç para? Olsun 1000 lira verdi. Bir bin, 2000 en azından garantileyelim de kafa rahat olarak 3. oyuna girelim ya.
Tırt. Tamam, 1000 liramız garanti arkadaşlar. En azından 3000 bastık, 1000 lira aldık. Sıkıntı yok. Güzel güzel, tamam olur. Olur hocam, sıkıntı yapma ya, dert etme. Bundan bir şov gelir mi? Gelmez bence ama. Oo dur bir dakika, geliyor. Var mı yüksek çarpan? 5x al bari buradan da. Aa tam olur. Kaç para burası? 1200 falan. 1360 güzel. Var mı arttıran hocam? Bir tane daha alalım. Alırız bir tane daha be. Güzel çarpanlı ekran. Bu değil ya. Bu da değil. Yok artık. Atlan bir tane VS. Tırtım trak. Tamam 1400 lira olur olur. Olur, çok da düdüklemedi ya bizi. Seviyorum ya bu oyunları valla. Geçiyorum diğer oyuna. Aa dur, ne oluyor lan? Şimdi geldim bu Phoenix Dual Reels oyununa. Ya bu oyundan da bilmiyorum ya. İnşallah kazanırız. Hacksaw'larda 2'de 2 yaptık. 3'te 3 yaparsak hoşuma gider. Bu da biliyorsun böyle açılan çarpanı falan var ama ya bu oyun en dandikleri diyebilirim aralarındaki ya. Tam becerememiş. Aa ya, Allah bahis yaptım yanlışlıkla ya. Al seçeyim hadi. Oo güzel mi olduk lan? Yo çok iyi olmadık. 12 verecektik galiba normalde de. Neyse sağlık olsun. Dur bakayım. 2 vs ama çizmiyor abi. Diyorum ya bu birazcık daha böyle çıtır bir moral bozuyor ya bu. Ya iyi verdi lan burası. 500 lira verdi ha. Resurrection spin atıyor arada bu abi. Böyle bir şey var. Abi 1 vs kötü. Bak şimdi onu göstereyim, tıklamayacağım. Şurada anka kuşu geliyor ortaya. Tamam mı baba? Gel abi. Ha paradan sonra veriyor. Aa vermedi. Bakayım şimdi vereceğim mi? Yine vermedin. Aferin sana, muhteşem. Battık. Bunda battık ama. Normalde kazandık. Güzel. İyi oldu lan.